Bir önceki videoda İngiltere'de iç savaş çıkabilir dediğimde bazılarınız abartıyor falan demiştiniz. Bir de bir iki yorumda da abi sen gazeteci misin, sen ne anlarsın bu işlerden? Kardeş, ben günde 10 saat Londra'da araba sürüyorum. Çevremin %80'i İngiliz. Az çok da duyarlı biriyim. Okuyan, araştıran, merak eden biriyim. Ya inanın bana şu an bir gazeteci kadar İngiltere'de ne oluyor, ne bitiyor farkındayım. Bu hafta İngiltere'yi görseydiniz dersin ki Afrika'da bir ülke izliyorsunuz falan. Manzara öyleydi. Önce aşırı sağcılar sokağa çıktı. Polise saldırdılar, camiye saldırdılar. Bak görüyorsunuz, siyahi diye bir tane gence saldırdılar. Arabaları durdurdular. İçindeki yabancı mı, İngiliz mi? Yani tam kaos. Ondan sonra göçmenler sokağa çıktı bu sefer. Başka yerlerde onlar da bunları protesto ediyorlar. Camiye falan saldırdı diye. Onların elinde de işte bağırıyorlar Allahu Ekber, işte ellerinde büyük kılıç gibi bıçaklar falan. İngiltere'de iç savaş çıkabilir dediğimde bazen abartıyorsunuz falan demişsiniz. Bak diyelim ki, gerçi şu an Rusya meşgul ama mesela işte buldu bir şekilde yolu buldu. Bu aşırı sağcılara silah verdi. Rusya veya başkası, Çin'de olur. İran'da gitti göçmenlere bir şekilde silah verdi. Yani Türkiye'de 50 60'larda o olaylar oldu ya, gençler birbirini vurdular falan. Aynısı burada da olabilir. Yani çok uzak değiliz aslında. Ve siz ne duyarsanız duyun abi, bunun temelinde ekonomik kriz var. Aslında Covid başlattı. Ondan sonra böyle göçmenler daha çok göze batmaya başladılar. Çünkü insanlar artık iş olayı, para olayı eskisi gibi değil artık İngiltere'de ve Avrupa'da, hatta Amerika'da birçok yerde böyle. Bakalım ne olacak? Beni burada izleyen İngiltere'de yaşayan insanlara da tavsiyem abi, ne bu tarafa ne o tarafa. Karışmayın. Bakalım ne olacak? Ben ülkeyi yönetenlerin hala kontrolde olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde durduracaklar bu olayları. Ama kötüye de gidebilir. Umarım öyle bir şey olmaz.